Adıyaman'da birkaç gündür etkili olan kar ve tipi nedeniyle kapanan köy yolları İl Özel İdaresi ekiplerinin çalışmalarıyla tek tek açılıyor. Önceki gün yağan kar yağışı ve tipi nedeniyle 452 köye ulaşım sağlanamadı. Durum üzerine harekete geçen İl Özel İdaresi ekipleri kapalı yolların açılması için çalışma başlattı. Yapılan çalışmalar neticesinde 212 köy yolu yeniden ulaşıma açıldı. Başkan Erdoğan, halkın mağdur olmaması için var güçleriyle çalıştıklarını vurgulayarak, gece gündüz demeden 24 saat ekiplerimizin çalışması devam ediyor. Bütün ekiplerimiz şu an sahada ve sahada olmaya devam edeceğiz diye konuştu.
Grup yolumuz mağdur kalmasın diye. Kar da yağıyordu, sütlü kar yağıyordu ama burası felaket yapacağız. Allah böyle fedakar, cefakar, gece gündüz çalışan tüm operatörlerimize ben teşekkür ediyorum. Bugün de grup köy yollarımızı açıyoruz. Allah devletimize zeval vermesin. Allah özel idaremize razı olsun. Tüm ekibimizden Allah razı olsun. Devletimiz güçlüdür. Yani yaklaşık 7-8 gündür yağan kar yağışı nedeniyle olumsuz etkilenen köy yollarımızı bir anda düne kadar dün sıfırda açtık hepsini. Ama Allah'a şükürler olsun bereketli kar yağdı. Bugün yine tekrardan bütün grup yollarına girmek üzere çalışmalarımız bütün hızıyla devam ediyor. Vatandaşımızın imdadına devamlı koşuyorlar. Sürekli vatandaşla birebir çabalıyorlar, çalışıyorlar. Gece gündüz 7-24 saat ekiplerimiz çalışmamız devam ediyor.